Hepinize merhaba ve İsveç'in NATO'ya katılım ortaklığını el birliğiyle meclisteki bir nevi NATO cephesi haline gelmiş partiler el birliğiyle onayladılar. Peki bu ne anlama geliyor? Bakın bu son seçim, Mayıs seçimleri öncesinde buradaki yayınlarda da hep dikkat çekmeye çalıştım. Dedim ki Türk siyaseti özellikle başkanlık modeli nedeniyle iki ittifaklı bir sisteme sıkışmış durumda. Ancak bu iki ittifakı da en temel konularda, yani ekonomide, yani dış politikada aynılar. Hiçbir farkları yok. Ekonomide neoliberaller, dış politikada da Atlantikçiler. Renkler aynı. Belki en fazla ton farkı vardır. Şimdi bu İsveç'in NATO üyeliğinin mecliste onaylanması konusu bunu bir kez daha ortaya koymuş oldu. İsveç'in katılım protokolünü bir ittifakın, Cumhur İttifakı'nın üyeleri olarak AKP ve MHP ve diğer ittifakın, Millet İttifakı'nın üyeleri olarak CHP ve Deva Partisi el birliğiyle, oy birliğiyle, işbirliğiyle kabul etmiş oldular. Arada AKP'den 3, CHP'den 1 milletvekilinin oy vermediğini biliyoruz. Diğer yandan Saadet Partisi'nin oy vermediğini, İyi Parti'nin de farklı gerekçelerle oy vermediğini biliyoruz. Ama AKP, MHP, CHP ve DEVA işbirliği halinde oy verip kabul etmiş oldular. Şimdi ne olmuş oldu peki? Yani iktidar açısından bakarsak işte ey İsveç diye başlattırdıkları süreç yine her zamanki olduğu gibi tamam Amerika, tamam NATO diyerek tamamlanmış oldu. Ey ile başladı, tamam diyerek tamamlandı. Peki muhalefet açısından ne oldu? Bakın oylama 23 Ocak 2024 akşamı mecliste yapıldı. Şimdi o gün NATO üyeliğine, İsveç'in NATO üyeliğine onay veren Cumhuriyet Halk Partililer ne yazık ki bir gün sonra 24 Ocak'ta Uğur Mumcu'nun katledilmesinin yıl dönümünde anma mesajları yayınladılar ve işte kahrolsun Amerika, kahrolsun NATO, kahrolsun Gladio diye sloganlar attılar. Yani kahrolsun NATO, kahrolsun Gladio diyenler bir gün önce NATO'ya, NATO'nun genişleme stratejisine onay veriyorlardı. Yani bu ne demek peki? Bu şu demek aslında AKP böyle ey deyip ama son tahlilde Amerika ve NATO'nun istediğini yaparak alt sınıfları kandırmış oluyor. Ama Cumhuriyet Halk Partisi de işte böyle kahrolsun deyip Amerika ve NATO'nun istediğini yaparak da orta sınıfları oyalamış oluyor. İşte Türk siyasetinin asıl çıkmazı bence burada. İki ittifaklı sistemin çıkmazı tam olarak burada. Şimdi tabii AKP-MHP açısından bu sürpriz değildi. Kimseyi şaşırtmadı elbette. Çünkü AKP ve MHP nedir derseniz 12 Eylül'ün biliyorsunuz ideolojisi Türk İslam senteziydi. Aslında AKP-MHP koalisyonu bu ideolojinin siyasetteki en cisimleşmiş hali. Dolayısıyla şaşırtıcı bir durum yok. Çünkü hem siyasal İslamcılar hem de ülkücü milliyetçiler geçmişten bu yana emperyalizmle hep işbirliği halinde oldular. Niye derseniz işte siyasal İslamcıların büyük bölümü zaten başından beri hiç anti-emperyalist olmadı. Çünkü bizim siyasal İslamcılarımız öyle Kurtuluş Savaşı'nda emperyalizme karşı Kuvayi Milliye saflarında dövüşen Müslümanların bir ideolojik devamı değildi. Kimdi? Tam tersine o Müslümanlara karşı harekete geçirilmiş olan, emperyalizmin yedeğindeki hilafet ordusunda Şeyhülislam'ın fetvalarıyla harekete geçirilmiş olanların ideolojik devamıydı. Ve bunlar sonrasında da Türkiye Atlantik sürecine dahil olduğunda o sürecin içerisinde Yeşil Kuşak programlarında ve komünizmle mücadele hedeflerinde emperyalizm tarafından kullanıldılar. Diğer yandan benzer durum ülkücü milliyetçiler için de geçerli. Onlar da Türk milliyetçisi olarak başlayan sürecin devamında Atlantik süreci içerisinde bir kırılma yaşadılar ve ülkücü milliyetçiliğe dönüştüler. Şimdi bakın, Kurtuluş Savaşı'nın ideolojisi anti-emperyalist bir Türk milliyetçiliğiydi. Anti-emperyalist Türk milliyetçiliği. Fakat şimdi Atlantik süreci başlayınca Atlantik sürecinde siz emperyalizmle işbirliği yaparsanız anti-emperyalizm diye bir şey kalmaz ve Türk milliyetçiliği de bu yeni dönemde, emperyalizmle işbirliği döneminde biçim değiştirmiş oldu. NATO stratejisine yeniden biçimlendi ve onlar da siyasal İslamcılar gibi ve hatta bazen daha da çok kullanılarak komünizmle mücadelede değerlendirildiler. Ve özetle bir geniş süreç Türk milliyetçilerin bir bölümünün emperyalizmle işbirliği halinde ülkücü milliyetçi olmasıyla sonuçlanmış oldu. Ve işte o ülkücü milliyetçilerin sınırı hep milliyetçilik sınırı, yani nereye kadar milliyetçiler, onun sınırı hep NATO oldu. İşte İsveç'in NATO oylamasında da böyle oldu. NATO'ya kadar milliyetçi oldular. Öyle Devlet Bahçeli'nin İsveç'in başkenti Stockholm'u Kandil'in mağarası olarak değerlendirdiği birkaç ay önceki açıklamalarını hatırlayın. Oradan kalktılar, geldiler ve İsveç'in NATO üyeliğini onayladılar. Şimdi bakın, burada bir önemli nokta şu tabii. Mesele zaten İsveç değil. Yani daha önceki yayınlarımızda konuştuk. İsveç'in NATO üyeliği bir İsveç siyaseti değil. Amerikan siyaseti, Amerika'nın NATO'yu genişletme programının gereği. Amerika NATO'yu İsveç ve Finlandiya'ya genişleterek hem Rusya'yı çevreleme sınırını arttırmış oluyor, hem de geleceğin en stratejik mücadele alanı olan Arktik Okyanus'ta kendisine NATO üzerinden alan kazandırıyor.
Yakın zamanda Arktik Okyanusu ile ilgili bir yayın yapmıştık. Değerli izleyiciler oradan tam olarak tam bölümünü izleyebilirler ama ben çok kısaca söyleyeyim neydi Arktik Okyanusu'nun önemi. Bir, yeni petrol ve doğalgaz rezervleri ortaya çıkıyor buzulların erimesiyle. İki, buzulların erimesiyle zengin maden rezervleri ortaya çıkıyor. Üç, buzulların erimesiyle %40 daha kısa bir kuzey rotası oluşuyor. Bütün bunlar da büyük güçlerin bir mücadele alanı haline gelmesine neden oluyor. Amerika'da bu nedenle işte böyle Arktik Okyanusu'ndan Doğu Akdeniz'e inen bir çeşit yeni demir perde inşa ediyor. Bu yeni demir perdede bizi ilgilendiren kısım ne? Arktik Okyanusu'yla Doğu Akdeniz arasında Baltık bölgesi var, Doğu Avrupa var ve Karadeniz var. Dolayısıyla Karadeniz ve Akdeniz açısından bizim açımızdan çok çok önemli hale geliyor. Şimdi tabii Karadeniz demişken hemen hatırlatalım. Hiç sürpriz olmuyor çünkü bütün bunlar. Tam da böyle 23 Ocak 2024 akşamı AKP, MHP, CHP, Deva Partisi el birliğiyle Amerika'nın genişleme stratejisini onaylarken ne oldu biliyor musunuz? Amerikan Savunma Bakanlığı'nın, Pentagon'un müsteşarı ismi Celeste Wallander ilginç bir çıkış yaptı bir söyleşisinde. Aynen şöyle dedi. Türkiye'de dahil olmak üzere Karadeniz'e kıyısı olan ülkelerle Türkiye'nin karar verdiği ve Montreux Sözleşmesi'nin bir nevi vekili olan Montreux Sözleşmesi'nin bu hükmüne başvurduğu çatışma durumundan uzaklaşabileceğimiz koşullar üzerinde çalışmak istiyoruz. Evet, aynen böyle dedim. Yani yakın zamanda Montreux konusunda da baskılar gelecektir. İsveç konusunda F-16 kartıyla Amerika'nın yaptığı baskıların bir devamı da orada gelecektir. Her neyse, bakın bunların olmasına da gerek yok. Zaten her şey kabak gibi ortada. İlla bir F-16 tartışması da gerekmiyor. Çünkü Amerika bir, Türkiye'yi komşularıyla karşı karşıya getirecek NATO genişleme stratejisi uyguluyor. Bu Türkiye'yi Rusya ile özellikle karşı karşıya getirecek bir strateji. İki, Amerika terör örgütlerine destek veriyor. Hem PKK terör örgütüne ve onun siyasi kolu PYD'ye hem de FETÖ'ye destek veriyor. 3. İncirlik'ten İsrail'e Gazze'yi daha iyi vursun diye C-130 Herkül uçaklarıyla Güney Kıbrıs üzerinden İsrail'e bomba taşıyor. 4. İsrail'e Kürecik radarı üzerinden istihbarat desteği sağlıyor. 5. Karadeniz'i Türkiye'nin çıkarına aykırı olarak uluslararası deniz yapmaya ve bunun için de Montreux'u yürürlükten kaldırmaya çalışıyor. 6. Türkiye'ye askeri yaptırım uyguluyor. 7. Türkiye'ye ekonomik yaptırım uyguluyor. 8, 9 siz altını doldurun. Ve şöyle bitirelim. Bakın mecliste siyasal İslamcılar, ülkücü milliyetçiler ve ne yazık ki Atlantikçi cumhuriyetçiler Bir nevi Amerika'nın programına tam destek verirken aslında bir NATO cephesi oluşturmuş oluyorlar. Fakat ilginçliği şu, yani Türk milleti ile milletin meclisindeki partilerin bu Amerika-NATO tutumları arasında büyük çelişki var. Gidin bugün halka sorun, anket yapın İsveç'in NATO üyeliği konusunu Amerika nedeniyle. En az, hiç bakın abartmıyorum, en az ki bu konuda yapılmış bazı gayri resmi çalışmalar da var, en az %70 halk hayır diyecek. Ve halk böyle derken meclisteki NATO cephesi, yani İslamcılar, siyasal İslamcılar, ülkücü milliyetçiler ve Atlantik Cumhuriyetçiler ittifak halinde NATO programını onayladılar. İşte asıl mesele bu. Yani Türk milletinin tavrıyla milletin meclisindeki partilerin tavrı arasında bir büyük çelişki var. İşte esas bu çelişki çözülmesi gerekiyor. Türkiye'nin en önemli sorunu bana kalırsa bu. Evet, bir başka yayında görüşmek dileğiyle.